Zura doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam e, insanın tabi zaman zaman başına sıkıntılar geliyor, dertler geliyor. Çok sıkıldığı, ne bileyim çok böyle acı çektiği anlar olabiliyor. Bu anlarda e, birisine karşılaştığı birisine işte benim çok sıkıntım var, şöyle bir derdim var diye şikayet etse, ağlasa, sızlasa o insana derdini anlatsa. E, uygun bir şey midir bu? Yani bir Müslüman hani böyle mi hareket etmesi lazım? Şimdi bir, e, ee, Mustafa Bey kitaplarda anlatırken işte olgun bir Müslüman değil. Hadis-i şeriflerde bile geçiyor. İmanı kamil olmamış. Olgun bir Müslüman değil ifadeleri geçiyor. Allah'ta Allah Teala rahmet eylesin. Ee, bizim patron Emre Ören abiler. Yani toplantılarda falan anlatırlardı hep. Öyle kimse şikayet etmez Evet. Değil mi? Öyle. <laughs> öyle kimse şikayet Öyle etmez. gibi olursanız. Evet öyle gibi olursanız. Kimseye şikayet, şikayet etmezsiniz. etmezsiniz. Kimse de sizi şikayet kimse etmez. Kimse de sizi şikayet etmez. <laughs> Hep anlatırlardı böyle. Hatta kar koca arasında da ikisinden birisi öyle olursa orada huzur olur. İkisi de öyle olursa aa cennet olur derler. Tamam. Yani. cennet olur derler. Şimdi kitaplarda anlatırken sabır başa gelen dert ve elemi şikayet etmemek diye tarif edilmiş. Rıza da Allah-u Teala'dan gelen her şeye razı olmak demektir. İkisi de acı ama. Ama neticesi çok tatlıdır buyuruyor. He. Çünkü Peygamber Efendimiz ben sabere buyuruyorlar. Sabreden zafere kavuşur. Zafere kavuşur. Peki allah Teala Teala'nın gönderdiğine rıza göstermek o yüksek derece. Mesela Rabia Yadriye Hazretleri hastalanıyor. İşte durumunu öğrenince diyorlar doktora git. Hemen mübarek dönüyor. O doktora gittiğine diyor ki beni diyor kim hasta etti? Yani bendeki bu mikro, mikroplara, virüslere hayat veren kim? allah Teala diyor. Yani ben diyor allah Teala'nın yarattığı o canlılar aynı şekilde böyle hasta etti değil mi diyor? Evet. Yani diyor şimdi ben de gideceğim. Allah-u Teala'yı onun yarattığı bir doktora mı şikayet edeceğim? <laughs> Rabbim beni hasta etti. <laughs> Ona mı şikayet edeceğim? Ona mı şikayet edeceğim? O, yüksek derece onlar. Hatta e, Muhyiddin Arabi Hazretleri anlatır da e, gençliğinde seyahat ederken bir yerden geçiyor. E, bakmış böyle kötürüm birisi bir duvarın kenarında şey yapmış. Yüzü gözünde de böyle yaralar var. Oralarda eşek araları falan aynı şekilde üşüşmüşler. E, geliyor eşek aralarını kovalıyor falan. Ondan sonra başını dizine almış. Tam o anda iniltiyle karışık bir ses. Ne diyor diye eğilmiş kulağıyla. Diyormuş ki o, bak kötürüm. Yüzü gözü aynı şekilde yara, yara ve eşek arıları da aynı şekilde o yaralardan emiyorlar. Diyor ki Rabbimle benim arama giren bu edepsiz kim diyor. <laughs> şey Efendi diyor ben size yardım Bırak diyor yardım diyor. Rabbim diyor aynı şekilde beni eşek araları yedirecek, yedirecek. Sen karışmadın git hadi. Senden yardım isteyen mi oldu? git <laughs> hadi. <laughs> E onlar yani Allah Teala'dan gelen her şeye razı olan hiçbir kendiler. şey. Olmuyor hiçbir şey. Hiçbir şey. Yani şimdi e, bizi izleyen ve dinleyenler hatırına gelebilir. Biz öyle mi olacağız? Yok değil. Ama bunlar olmuş. Onlar da kul, onlar da et ve kemik, çelikten değiller. Yaşanmış bu. Bizden o istenmemiş. Bizden o istenmemiş. Ama hiç olmasa da en ufak bir hadise devlet bağırıp çağırma arkadaşım ya. Aa Mustafa Bey biliyor musun da bana böyle böyle dedi. Aa Osman Bey duyuyor musun bana böyle böyle dedi. Aa Ali hani Bey dedi böyle böyle. Yani bir dakika. Geçen gün <laughs> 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 kolumu vurdum dolaba işte şöyle oldu da böyle oldu. Bir dakika. Yani böyle şey yapıp durma. E, bir sakin ol, sabırlı ol, sabırlı ol. E, şimdi bazılarda da diyor ki mesela e, şeyde biz Tevrem'de de rastlıyor. dinleyicilerden gelenlerde falan. E, siz işte istiğfar okuyun dedin. Dün okudum ben ama diyor bir şey olmadı. <laughs> <laughs> yani bu evliyalığı da sen insanlara anlatmıyorsun herhalde. <laughs> Gizliyorsun. Böyle batıracaksın, çıkaracaksın. Evliya oldun. Tamam. <laughs> Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Belli şeylerin çilesi vardır, sıkıntısı vardır. Ee, Süleyman bin Ceza Hazretleri buyuruyorlar ki her musibeti ve belaya sabretmek, şikayet etmemek lazımdır. Zira sabrı bulunmayan insanların dinleri kolaylıkla helak olur. Dert ve bela çekenlere sevap olmaz. Dert ve belalara sabredenlere, bunları Allah-u Teala'dan bilip ona yalvaranlara sevap verilir buyuruyor. Ona sevap verilir falan. Şimdi peki hiç kimseye anlatmayacak mıyız? Hastaysak doktora anlatacağız. <laughs> ve o konuda bilgisi olan anlatacağız. Evet başka bir sıkıntı geldi. Bu konuda o sıkıntıyı giderme konusunda bize yardımcı olanı anlatırız. Tecrübesi olana. Tecrübesi olana anlatırız. Yani ondan yardım isterim. Damdan düşene. Ha, <laughs> damdan düşene. Yani o zaman ancak öyle olur e şimdi e, e, Ebu Ali e, Sakafi Hazretleri var e, bu zatında kuşçuluk yapan ve sıkıntı veren bir komşusu varmış Komşu onun evinin damına konan güvercinleri taşlayıp uçururdu bir gün Ebu Ali Sakafi Hazretleri evinin damında Kur'an-ı Kerim okurken komşusuna güvercinlere taş atıyordu atılan taşlardan biri Ebu Ali Sakafi Hazretin alnına rastladı ve erdi. yüzünden e, aşağı kanlar akmaya başladı Etraftan bu hali görenler şimdi Ebu Ali Hazretleri şehrin valisine gider, onu şikayet eder, vali onun ricasını kabul eder. Böylece hep biz onun zarardan kurtuluruz derler. Herkesin herkes kendi haline göre söylüyor. Herkes böyle düşünüyor. Fakat bu zat ne yapmış? Ebu Ali Sekafi Hazretleri hizmet için çağırır ve evladım şimdi şu bahçeye git ve uzunca bir çubuk yap, getir. Sırık. Hizmetçi çubuğu hazırlayıp getirince şimdi bu çubuğu Kuşçu komşumuza götür ve şu güvercinleri taş atarak değil de bu çubukla uçurmasını söyle buyurur. Hizmetçi gidip Ebu Ali Sakafi Hazretleri'nin sözlerini söylediğinde kuşçu yaptıklarına pişman olur ve özür diler. <gülüyor> <gülüyor> e, evet. Maksat onun o halden uzaklaşmasıydı. Ben Saber'e, Zafira Değil mi? Evet. Bitti. Seyit Emir Hamza Hazretleri sevenlerine hitaben birinin size karşı kusuru olursa şikayet etmeyin. Kabahati kendinizde arayın. Daima özür dileyici olun. Kimsenin ayıbını aramayın. Kimsenin ayıbını, ayıbını aramayın. Başka şeyde Malik bin Dinar Hazretleri ki <laughs> TGT belgeseli zaman zaman bu zatlı da filmi yapılmıştı. Mesela bu zatlı da Yahudi bir komşusu var. E, adam bilerek hani diyor bunlar şey falan kendi laamını duvarını delmiş Malik bin Dinar Hazretleri'nin aynı şekilde evine akıttırıyor bilerek. Malik bin Dinar Hazretleri her gün temizlermiş onu. Hiç şikayet etmiyor. Her gün bekler. Ne zaman gelecek kavga edecek? Kavga ne zaman Gelecek. gelecek, <gülüyor> gelecek. <gülüyor> Canı kavga istiyor adamın. Yani. Muharek hastalanmış, rahatsızlanmış. Rahatsızlanınca tabii koku her tarafa yayılmış falan. Bu çekine çekine gelmiş falan. Demiş komşu işte evde koku, koku falan var. Ya kusura bakma falan filan. Sonra bak, diyor, bu bizim evden geliyor diyor. Niye diyor aynı şekilde şey yapmadın, Söylemedi. söylemedin. Malik bin Nehan Hazretleri buyuruyor ki eğer söyleseydim üzülebilirdin. Bizim dinimizde komşuyu üzmek ve eziyet yoktur. Kavga gürültü olmaz buyurur. Yahudi bu sözler karşısında sarsılır ve bu kadar size düşmandım. Şimdi dinimize hayran oldum. Ee, böyle hükümler ancak isimde, İslam dininde olur. Ey Malik iman etmek istiyorum der ve kelime-i şahide getirerek Müslüman olur. Şimdi e, mesela e, din ölü kimseye şikayet etmez. Bu verdiğimiz misallerdeki bu zatlar ölü. Şimdi bizi izleyen ve dinleyenler diyecek ki, ya diri diye anlattınız. <gülüyor> <gülüyor> Bu bizim anladığımız da ruhun bedeni terk etmesi değil. Nefsini iman etmesiyle dünyada artık ölü gibi bunlar. Yani yakinen ahireti görüyor. Onun için bunların kimseyle kavgası yoktur. Kimseyle gürültüleri, hesapları yok. yoktur. Hesapları da yoktur. Dolayısıyla e, yani bunlar biraz önce e, naklettik orada hep özür dileyici olun diye kendileri nasip ediyor. Tamam. Yani karşı taraf hata etse bile bunlar özür diliyor. Tamam. Bunlar özür diliyor. E mesela şeyin Ebu Ali Sakafi Hazretleri ya bir sı sırk yaptırmış kuşları diyor. Bunlarla işte ürkütürsün, uçurursun. Halbuki alnı yarmış. Ve oradakiler de biliyorlar yani diyor. Vali de diyor. hürmet ediyor, saygı gösteriyor. Valiye bir şikayet etsin diyor. Adam hafı yuttu. Adam hafı yuttu. Burada süreler mı? Ama öyle yapmıyor. Öyle yapmıyor. Dolayısıyla dolayısıyla hatta bir şey var, bir beyit var. Kimseye etmem şikayet. Bu şarkı sözü olarak da bestelenmiş. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi, mücrim gibi baktıkça istek, istek, istek halime. E tabi. Kimseye etmem şikayet. Çünkü e, bir şey olduğu zaman mutlaka bende bir hata vardır, bende bir kusur vardır diye düşünmek gerekir. Öyle düşünürse ondan şikayet sudur etmez. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allah için gözlerinden yaş akan müminin vücudunun cehennem ateşinde yanması haramdır. Bir damla gözyaşıyla yanağa ıslanan kimsenin yüzü hiçbir zaman darlığa düşmez. Kıyamette her şey ölçülür tartılır. Bunlardan Allah korkusuyla akan gözyaşı, ateş deryasını söndürecek güçtedir. İslah-ı ceset, bedenin ıslahı, kalbin ıslahına bağlıdır. Bedenin fesadı dahi, kalbin fesadına bağlıdır. Aslın zuhuru ne kadar çok ise, zılde dahi mahv ve telaş o kadar çok olur. Usullerden ve usullerin aslından mücerret zata Allahü Teala'ya kavuşmak mümkün değildir. Usul-i dinde itikad edilecek şeylerde hatıra gelen şey ve vesveselerin menşe-i Hannastır ki sadrdadır. Şeytandır ki göğüstedir. Çocuklara dahi ahirette marifet hasıl olması ve bunlara akıl ve şuur ita edilmesi mümkündür. Mesela o günde müşrikler tevhid ehli olurlar. Yani inanırlar ve derler ki Allahü Teala Rabbimizdir. Biz müşriklerden olmadık. Bütün peygamberler akl ile bulunacak dünya işlerine dokunmayıp yalnız bunları araştırmak, bulup faydelenmek için çalışmayı emr ve teşvik buyurmuş kendileri dünya işlerinden her birinin insanları ebedi saadete ve felakete nasıl sürükleyebileceklerini anlatmış ve Allahü Teala'nın beğendiği ve beğenmediği şeyleri açık olarak bildirmişlerdir. Bir kâfirin tam olmayan akliyle ortaya attığı bir düşünce nasıl olur da Allah'ın peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem sözlerinden üstün tutulur. Peygamberimizin kitaplarımızda yazılı ilm, sıhhat, fen, ahlak, hak, adalet ve bütün saadet kollarını kavrayan ve 1400 seneden beri dünyanın her tarafında gelmiş ilm, tecrübe ve akıl sahiplerini hürmet ve hayranlıkta bırakan ve hiçbirisinde kimse tarafından bir kusur ve hata bulunmamış olan emrileri ve sözleri bir cahil sözüyle nasıl lekelenebilir? Yeryüzünde hiç bozulmayan ve değiştirilemeyecek bir şey vardır ki o da Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'i ve Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hadisi i şerifleri yani mübarek sözleridir. Behlül Dana Onun en büyük özelliği meczup gibi olmasıdır. O, gönül gözü görenlerin elbette pek kıymet verdikleri, Allah dostu olduğunu bildikleri bir evliyadır. Ömrünün çoğu Bağdat'ta geçer. Zamanın sultanı Harun-u Reşid'e pek nasihat veren, hiç çekinmeyen bir büyük evliyadır. Hikmetli menkıbeleri pek fazladır. Mesela bir gün kabristanda otururken görürler onu. Kendisine "Ey Behlül, burada ne yapıyorsun?" diye sorulunca gıybetin bir kanser gibi olduğunu, pek fena bir huy olduğunu şu sözlerle anlatırlar. Bu kabristanda bana eziyet etmeyen, gıybetimi yapmayan insanlarla oturup sohbet ediyorum. Bunlar sağ olanlardan daha emin diye cevap verir. Behlül Dana Hazretleri öylesine ibretli teşhislerde bulunur ki, bu onun imanının nurunun parlaklığını ve vilayetinin büyüklüğünü gösteren nişanelerdir elbet. Behlül Dana Hazretleri öylesine ibretli teşhislerde bulunur ki, bu onun imanının nurunun parlaklığını ve vilayetinin büyüklüğünü gösteren nişanelerdir elbet. Bir gün evine hırsız girmiştir Behlül Dananın. Zaten pek mütevazı evde her şeyi çalmış hiçbir şey bırakmamıştır. Herkes ne yapacağını merak ederken o alır başını gider. Sonunda kabristana gider ve oturur. İnsanlar ona "Ey Behlül" ne yapıyorsun? Hırsızı arayacağına, malını kurtaracağına, burada oturmakta neyin nesi? diye sorarlar. Der ki büyük veli, siz hiç merak etmeyin. Elbette o da her fani gibi ölecek ve muhakkak buraya gelecektir ki, bundan hiç kimsenin kurtuluşu yoktur. Pek ibretli menkıbelerinden biri de şöyledir. Bir gün Halife Harun-u Reşit, Behlül Dana ile sohbet etmek ister. Adamları Behlül Dana'yı arayıp sonunda boş bir kabirde bulurlar. Behlül Dana uyumaktadır. Sultanın adamları Behlül Dana Hazretlerini uyandırınca onlara sezlenişte bulunur ve ''Siz bana ne yaptınız? Sizin yüzünüzden padişahlığımı kaybettim.'' Saraya geldiklerinde Harun-u Reşit, Behlül Dana'ya hangi padişahlıktan söz ettiğini sorar. Der ki Behlül Dana Sultan'a, adamların beni uyandırmadan önce rüyada padişah olduğumu görüyordum. Beni bundan mahrum ettin. Harun Reşit Güler, rüyadaki padişahlık hayaldir. Ey Behlül, sen ne diyorsun? Behlül Dana Hazretlerinin kısa ve öz cevabı Ey sultan ben uykudan uyandırılıp gözlerim açıldığı zaman padişahlığımı kaybettim sense gözlerini yumduğun yani öldüğün zaman hakikat bildiğin bu saltanatı kaybedeceksin söyler misin ikimizin padişahlığı da hayal değil de nedir üstelik sen bir de her kararından hesaba çekileceksin. Allah yolunda Resulullah'ın sünnetine uyarak geçirilen bir ömür sürer Behlül Dağ'a ve 805 yılında kavuşur rahmeti rahmana. Behlül Dana Hazretleri buyurdular ki, Hiç, hiç ibadet etmeden cenneti, cenneti istemek akılsızlıktır. Makbul amel, Allahü Teala'dan korkarak, ve emrettiğine uyan olarak yapılan ameldir. Hır sahibi ne kadar zengin olursa fakir, kanaatkar fakirse bile zengindir. Her kim Allah'tan korkar, her haliyle Muhammed aleyhisselam'ın sünnetine tabi olursa, o en karlı yolu seçmiş olur. Tama, dünya lezzetlerini haram yollardan aramaya, tama denir. Tamağın en kötüsü insanlardan beklemektir. Kibre, ucuba sebep olan nafile ibadetleri ve ahireti unutturan mübahları yapmak da tama olur. Tamağın zıddına, aksine tefviz denir. Tefviz, helal ve faydalı şeyleri kazanmaya çalışıp da bunlara kavuşmayı Allahü Teala'dan beklemektir. Şeytan, riyayı ihlas olarak ve tamağı tefviz olarak göstererek insanı aldatmaya çalışır. Allahü Teala herkesin kalbine bir melek vazifelendirmiştir. Bu melek insana iyi düşünceler ilham eder. Şeytan da insanın kalbine kötü düşünceler, vesveseler getirir. Helal yiyen kimse ilham ile vesveseyi birbirinden ayırır. Haram yiyenler ayıramaz. İnsanın nefsi de kalbine kötü düşünceler getirir. Şeytanın hileleri çoktur. Bunlardan onu mühimdir. Birincisi Allahü Teala'nın senin ibadetine ihtiyacı yoktur der. Şeytanın ikinci hilesi Allahü Teala rahimdir, kerimdir. Seni de affeder, cennete kor der. Üçüncü hilesi senin ibadetlerin hep kusurludur. Riya karışıktır. Böyle ibadetlerle mütteki olamazsın. Senin ibadetlerin kabul olmaz. Boşuna uğraşıyorsun. Boş yere sopa yiyen hayvan gibi eziyet çekiyorsun der. Şeytanın hilelerinden dördüncüsü, şimdi dünyayı kazanmak için çalış da rahata kavuş. O zaman rahat rahat huzur içinde ibadet edersin diyerek, ibadet yapmaya mani olur. Şeytanın hilelerinden beşincisi, ibadetleri terk ettiremeyince çabuk kıl, vaktini kaçırma diyerek şartlarını, farzlarını tamam yaptırmamak ister. Altıncı hile olarak riyayı tavsiye eder. Herkes görsün de beğensin der. Yedinci hile olarak ibadetlere mani olamayacağını anlayınca insana uç yani ibadetlerini beğenmek vesvesesi verir. Senin gibi akıllı, uyanık kimse var mı? Bu zamanda herkes gaflet uykusundayken sen ibadet yapıyorsun der. Sekizinci hile olarak ibadetlerini gizli yap. Allahü Teala senin sevgini ve şerefini insanların kalbine yerleştirir diyerek gizli riyaya düşürmek ister. Dokuzuncu hile olarak da ibadet yapmaya ne lüzum var? İnsanların sait ve şaki olacakları ezelde takdir edilmiştir. Sait olan ibadeti terk edince affedilir, cennete gider. Ezelde şaki olan ne kadar ibadet yaparsa yapsın faidesi olmaz, muhakkak cehenneme gider. O halde kendini boşuna yorma, rahatına bak der. Şeytan hilelerinin onuncusu olarak, ibadet yapmak ezelde takdir edilmişse mümkün olur. Allahü Teala'nın takdiri değişmez. İbadet yapmakta ve terk etmekte insanlar mecbur olmaktadır, der.